Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Kazan işinde herkese selam. Infinix Hot 30 modelin sim kartı nasıl takılır onu sizlerle paylaşacağım. Sim kartı takmak için kendi iğnesini kullanın. Kendi iğneleri uçları sivri olmadığı için ekrana, sim yatağa zarar vermez. Kendi iğnesi derken zaten bunlar standarttır. Aynı iğneyle bütün akıllı telefonları açabiliyorsunuz. Şöyle yuvaya takıyoruz. Açabilmemiz için bastırmamız gerekiyor. Bastırdığınız zaman içeride bir yay sistemi mekanizma var. Bastırdıkça atıyor zaten. Şu şekilde. Evet, Infinix Hot 30 modeli iki sim kartı aynı anda ve hafıza kartı beraberinde takabiliyorsunuz. Çünkü bazı modellerde ikinci sim kartı taktığınız zaman hafıza kartı kullanamıyorsunuz. Fakat Infinix Hot 30 veya da Infinix modellerinde iki sim kartı aynı anda ve hafıza kartı beraberinde kullanabiliyorsunuz. Tepsiyi elinize aldığınız zaman şu şekilde şu sağ tarafa bakan kesik yeri var ve sim kartı da kesik yeri var. Sim karttaki kesik yeri tepsideki kesik yere gelecek şekilde takıyoruz ve çift tarafı arka kapağa bakacak şekilde takıyoruz. Şu şekilde. Evet, gördüğünüz gibi şu anda operatör ismi de geldi. Evet, videonun sonuna geldik. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.